Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Hissediyoruz daha doğrusu. Bir kere yan yana buluşmamızda şunu söylemiştik. Ya aslında hepimizin sorunları aynı. Ama ne var? Sadece iş yerlerinin tabelaları, patronların isimleri farklı ama yaşadığımız sorunlar aynı. Biz sendika hakkımız için mücadele etmeden önce, digel işçisi mücadele etmeden önce kimse Temel Conta'da ve Digel'de neler yaşandığını bilmiyordu. Biz evet digel işçileri de aynı şeyi söylüyor, biz de aynı şeyi söylüyoruz. Biz bugün kapının önüne çıktık. Evet, çok uzun bir süre oldu. Grevimiz, direnişimiz çok uzun bir süre oldu. Ama biz haklıyız ve bir sürü işçinin de sesiyiz. Çünkü biz biliyoruz ki bu mağduriyetleri sadece biz yaşamıyoruz. Bütün işçi sınıfı yaşıyor. Konuşamayanların da sesi olacağız. Anlatılmayanları da meydanlarda korkmadan anlatacağız. Çünkü biz korku zincirlerimizi o fabrikadan çıkmadan önce kırdık.
Genç kadın arkadaşlarımız iş başvurusu için başvurduğunda pervasızca şunu söyleyebiliyorlar sıfatlarına. Sen yeni evlisin ve çok gençsin, çocuk yaparsın, hamile kalırsın, işi aksatırsın. Ya bu insanın çocuğu olmuyorsa onu bunu neden yüzüne vuruyorsunuz? Biliyor musunuz siz o insanın ne yaşadığını? Bu kadar pervasızlaşabiliyorlar. Hamilelerin 1,5 saat erken çıkma hakkı var içeride. İşte o 8 haftayı da o yüzden istiyorlar. Ne kadar geç çıkıyorsun o kadar seni sömürecekler çünkü. Servis hakkı tanımıyorlar. Benim zamanımda hamile olduğum dönemde servis hakkı vermiyorlardı.
İlk açıldığında şartları daha iyiydi. Zamanla bu 10 yılda çok çabuk eridi. Biz pastadaki payda üstüne bir çilek istedik. Çünkü ne iş yaptığının farkındayız. 2024'ün sonunda yılbaşına yakın şimşek politikası belirliyor. Hükümet sermaye ile ortak bir %30'luk karar aldı ve içeride firmalar buna uymaya başladı. Bir dev var Hugo Boss, Roy Robson bizden önce açıkladı %30'u. Ama biz de o %30'un az olduğunu bizim beklentimiz en kötü %40 diye bildirdik onlara.
Zam oranı olarak.
%40 olmak zorunda yani. Çünkü bu %30 olursa bunun Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da eriyeceğini ve biz hiçbir şey anlamayacağımızı söyledik onlara, bildirdik. İşte 16 Ocak akşamı o Tom, fabrikanın CEO'su %30'u açıkladı bize.
Ama o bütçede işçiler yok. O bütçede kamu emekçileri yok. O bütçede çocuklar yok. O bütçede bizim lehimize hiçbir şey yok. Ama bu siyasi iktidar daha önce yaptığı gibi 2026 bütçesinde de vergi işçiden alacak, katma değer diye bütün halktan alacak, şirketlerden aldığı payı Mehmet Şimşek %11'e çekti. Ben diyor vergi toplayamıyorum. Biz şunu sorduk, öğretmen odaları da sorduk, size de soralım. Siz hiç vergi kaçırdınız mı? <laughs> Vergi kaçırabiliyor musunuz arkadaşlar? Maaşımızdan kesiliyor. Biz kamuda vergi dilimine giriyoruz ama şunu biliyoruz, görüşüyoruz çünkü Türk İş'le görüşüyoruz, DİSK'le görüşüyoruz, Hak İş'le görüşüyoruz. Sizin maaşınızın neredeyse yarısı vergiye gidiyor. Asgari ücret kadarını almıyoruz diyorlar ama zaten 22 bin lira asgari ücret veriyorsunuz. Halihazırda asgari ücret komisyon toplantıları var.
Biz KESK olarak şunu çok önemsiyoruz. İstiyoruz ki birlikte mücadele edelim. Yarın İzmir'de bir mitingimiz, bölge mitingimiz var. Demokratik Türkiye'de halk için bütçe, bunu çok bilerek belirledik. Demokratik Türkiye şu demek aslında, örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması demek. Kadına yönelik şiddetin engellenmesi için bütçeden pay ayrılması demek. Seçme seçilme hakkımızın, biliyorsunuz belediye başkanlarını seçiyoruz, tutukluyorlar, milletvekilleri cezaevinde. Bize avukat Can Atalay işçileri savunduğu için cezaevinde. Selçuk Kozağaçlı yine öyle. Gerçek demokratik bir ülkede bizim söz hakkımız vardır, bütçe hakkımız vardır, sendikalaşma hakkımız vardır, kreş hakkımız vardır. Bizden kesilen paralarla yapılan <laughs> bütçede bize pay ayırması lazım.
Yarın saat 13'te Cumhuriyet Meydanı'nda buluşuyoruz. Halk için bütçe, demokratik Türkiye. Direnen işçiler yalnız değildir. Direnen işçiler yalnız değildir.